Etkili İletişimin Temel Becerileri dersi. Merhaba arkadaşlar. Bugün, etkili bir iletişim kurmak için sahip olmamız gereken temel becerileri konuşacağız. İletişim, sadece konuşmaktan ibaret değildir. Karşımızdaki insanı anlamak ve kendimizi doğru ifade etmek de en az konuşmak kadar önemlidir. Temel iletişim becerileri. Etkili iletişim, 3 ana beceriye dayanır: karşımızdakini dinlemek, kendini tanımak, kendini doğru ifade etmek, konuşma. 1. Karşımızdakini dinlemek. Dinleme, mesajın doğru anlaşılması için en önemli unsurdur. Dinleme, sadece duymak değildir, aynı zamanda anlama çabasıdır. Dinleme türleri şunlardır: görünüşte dinleme, dinliyormuş gibi yapmaktır. Seçerek dinleme, sadece kendimizle ilgili olan kısımları dinlemektir. Tuzak kurucu dinleme, konuşmacının sözlerinde açık arayarak dinlemektir. Etkin dinleme, konuşmacının sözlerini ilgi ve alaka ile dinlemek, onu anlamaya çalışmaktır. Etkin bir dinleyici olmak için uymamız gereken bazı kurallar vardır. Yüzünüzü konuşmacıya dönün ve göz teması kurun. Sözünü kesmeyin ve sabırlı olun. Konuşma sırası size geldiğinde konuyu değiştirmeyin. Konuşmacının duygularını anlamaya çalışın. Soru sorarak anladığınızdan emin olun. İkinci, kendini tanımak. İyi bir iletişim için öncelikle kendimizi tanımamız gerekir. Fiziksel özelliklerimiz, yeteneklerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz, olumlu ve olumsuz yanlarımız hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Kendimizi tanımak, güçlü ve zayıf yönlerimizi, beklentilerimizi, tepkilerimizi ve empati yeteneğimizi bilmemizi sağlar. Üçüncü, kendini doğru ifade etmek, konuşma, ne kadar iyi niyetli olursak olalım, duygularımızı ve düşüncelerimizi doğru aktaramazsak iletişim kuramayız. Bu nedenle düzgün konuşmak zorundayız. Konuşurken dikkat etmemiz gereken unsurlar şunlardır: ses tonu, sesin yüksek veya alçak oluşu, tonlama ve vurgulama mesajın anlaşılırlığını etkiler. Sözcük seçimi, anlamları açık olan sözcükler kullanılmalıdır. Vurgu, bazı sözcüklerin daha baskılı söylenmesi, mesajı belirginleştirir. Konuşma hızı, çok hızlı veya çok yavaş konuşmak, iletişimin etkisini azaltır. Sen dili ve ben dili. İletişimde kullandığımız dil, karşımızdaki kişiyi savunmaya itebilir veya ilişkimizi güçlendirebilir. Sen dili, karşımızdakini yargılayan ve suçlayan bir dildir. Sen iletileri, iletişimde çatışma yaratır, kişinin kendini savunmasına neden olur ve iletişimi engeller.
Güncel kalmak için kanala abone olup yeni videolarımızı izleyebilirsiniz. Ben dili, duygu ve düşüncelerimizi içtenlikle ifade eden bir tarzdır. Ben dili, kişiyi savunmaya itmez, suçluluk hissettirmez ve sağlıklı bir iletişim sağlar. İletişim engelleri. Etkili iletişimin önünde, hem bireyden hem de örgütten kaynaklanan bazı engeller bulunabilir. Bireysel faktörler, kişinin cinsiyeti, yaşı, eğitim durumu, inançları, ön yargıları ve duygusal durumu gibi özelliklerdir. Örgütsel faktörler, örgüt içindeki çatışmalar, yetki sorunları, yetersiz iletişim kanalları ve rol belirsizlikleri gibi etmenlerdir. Bu engellerin farkında olmak ve bunları aşmak, daha başarılı iletişim kurmamızı sağlayacaktır. Unutmayın, iyi bir iletişimci olmak, sürekli öğrenme ve kendini geliştirme sürecidir.